Bir sonraki gün galiba şu anda tekrar açıyoruz. Çarşamba yirmi üç Eylül iki bin yirmi. The Evening Whispers. Afrika'nın zombi virüsü Seattle'a gelmiş olabilir. Aa, ne diyorsun ya? Seattle'daki erzak dağıtım problemleri yerel restoranları endişelendiriyor. Yasa dışı göçmenliği önlemek için daha sıkı kurallar uygulamayı planlıyor falan filan. Ama şu haber ilginç. Güne başla. Biri kapıyı çarptı gibi sanki. Aman yavaş, iyi akşamlar. Aman tanrım, senin sorunun ne? Normal bir müşteri gibi giremez misin? Üzgünüm. Ama bunu seninle paylaşmak için çok heyecanlıyım. Neden bahsediyorsun? Romanım ne hakkında olacak buldum. Bu senin düşüncesiz, geçici fikirlerinden biri mi yine? Hey, kabalık etme, ciddiyim ben. Tamam tamam, söyle hadi. Ne hakkında olacak? Bu kafe hakkında. Ne? Bu kafe ve buraya gelenler hakkında hikayeler yazacağım. Ciddi misin sen? Evet. Ya bunu yapamayacağını söylersem? İzin istemiyorum. Bu müşterilerin özel hayatlarını ihlal etmek gibi bir şey biliyorsun değil mi? Sakin ol, biliyorum. Sadece buradan ilham almaya çalışıyorum. Hikayeler burada gördüklerim ve duyduklarımdan bağımsız olacak. Ne kadar bağımsız? Knife Walker romanıyla film arasındaki fark kadar bağımsız. Eski olanı mı? Tabii ki eski olanı. Hmm, olabildiğince farklı. Bundan daha farklı yapamazsın. Yani üzerinde çalışacağın şeye çalışma diyemem değil mi? Hayır, diyemezsin. Tabii kafeye girmemi yasaklayabilirsin. Tamam, yasaklandın. Ne? <laughs> Dur dur, şaka ya, şaka yapıyorum ha. Sadık müşterime bunu yapmam. Çok komik. Yine de beni yasaklamadığın için teşekkürler. Her neyse. Bu gece kimin geleceğini görmek için sabırsızlanıyorum. Acaba ne tür hikayeleri var? Hadi bakalım, geldi biri. Hepinize iyi akşamlar. İyi akşamlar memur Georgie. Aa, burada da Georgie. Papers, Please'teki adamın adı da öyleydi. Selam ihtiyar. Görünüşe göre bu akşam keyfiniz yerinde Freya Hanım. Ayrıca lütfen Ron, benimle resmi konuşmana gerek yok. İkimiz de vardiyadayız. Formalitelere uyalım. Her zamanki gibi ciddisin. Her neyse, bu gece vardiyam var. O yüzden her zamankinden alacağım. Bugün tüm malzemelerim var mı? Hepsi değil ama dünden fazlası var. Çay dışında. Çayım yok. Favorimi hatırlıyorsun değil mi? Kahve. Bir dokunuş tatlılıkla. Doğru bildin. Süt koymadığına emin ol. Tabii. Toma'da chill hesabın sağ olsun. Herkes laktoz alerjin olduğunu biliyor Georgie. Her neyse, tatlı ve sağlıklı bir kahve lütfen. Tatlı ve sağlıklı bir kahve. Çayım yok dedim ama bu çay değil mi abi? Şimdi şuraya bir bakalım. Aa, buraya yeni birileri. Aa, Baileys. Aa, tanıştıklarımız. Doğum günü on Ağustos. Kişisel tasarımcı. Bir numaralı Pumpkin Spice hayranı. Kişisel özetim. Serbest tasarımcı, müzeye ve galeriye gidici, güzel sanatlar mezunu. Yemek ve barınma karşılığında çizer ve tasarım yaparım. Bu da Lua.
E, iki Ekim. Sadece arkadaşlar. Güzel. Georgie buradaymış. Burada mı yazıyor laktoz şeyi herhalde? Burada paylaşıyor kendisi. Tamam. Tatlı ve sağlıklı bir kahve. Abi sütlü olmayacak. Orası kesin şu anda. Tatlı ve sağlıklı. Abi ne yapabilirim ki ben buna? Ee, şey koyayım. Kahve, e, çikolata çikolata koyayım mesela. Aa bu ne? Kahve koydum, bal falan açıldı. Kahve, bal, zencefil. Tatlı ve sağlıklı ama çok tatlı olmadı. Baştan yapayım. Kahve, bal, bal. Çok tatlı oldu. Sağlıklı, sağlıkla ilgili bir durum yok. Kahve, bal, bal mı yapalım? Kahve, bal, zencefil mi? Kahve, bal, zencefil yapalım. Tamam, bence olur ya. Demle bakalım. Görevdeki beyefendiye ballı kahve. Herkes bu karışımı senin kadar iyi yapamıyor. Teşekkürler. Bu arada ben bir şey sipariş etmemiştim. Bana Georgie'ye sunduğun gibi bir servis sun lütfen. Ne içersin? Hala sorman gerek değil mi? Hiç belli olmaz. Espresso tabii ki. Biricik espresso. Tamam, kahve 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 o zaman. Demle bakalım. Yeşil saçlı peri için koyu bir kahve. Bu bir iltifat mı değil mi emin değilim. Bu mükemmel. E gazete nasıl gidiyor Freya Hanım? Her zamanki gibi berbat. <laughs> Patronuyla riskli bir anlaşma yaptı. Dediği gibi. Olay nedir? Muhtemelen hayatını değiştirebilecek bir anlaşma. Bu yüzden oldukça tehlikeli. Pekala. Pişman olduğu bir olay. O kadar da değil. Millet hadi artık. Detaylardan düzgünce bahsetmek ister misiniz? Sen anlat. Çalışma saatlerinde gizlice başka bir şey yapıyor. Kendi romanını yazmak gibi. Şunu söyleyebilirim. Cesaretlisin. Evet. Tanrım, teşekkürler. Gözünü kararttığına göre nasıl gidiyor? Kötü gitmediğine eminim ama bitiş çizgisini de görebilmiş değilim. Bol şans. Merak etme, işini kaybetmez. En azından şimdilik. Ancak bu işi batırırsa hayatı çok daha zorlaşacak. Hatırlatma için teşekkürler. Yani evet, Ron'un söylediği gibi. Yazı işleri müdürüm henüz bunu bilmiyor. Ama yine de roman bizim ana şirketimizde basılacak. Yani teknik olarak hala şirket için çalışıyorum. Fakat öğrenirse çok kızacaktır. Bekle, zaman çalmak bir suç mu? Teknik olarak seni tutuklamak zorunda kalabilirim. Hey, sen de her zaman yapıyorsun. Onlar sadece kahve molaları. Bazen olması gerekenden daha uzun sürer. Yine de kahve molaları işte. Bunu söyleyerek kendimi daha kötü hissetmemi sağlıyorsun. Kötü hissetmelisin.
Yarama tuz basma, tamam mı? Eh, gerçekler. Bu seni daha mı iyi daha mı kötü hissettirir bilmiyorum ama eğer yazarlık kariyerin suya düşerse emniyet her zaman senin gibi cesur kişileri arkasında görmek ister. Vardiyadayken başka şeylerle uğraştığını söyleme yeter. Teşekkür etmek isterdim ama alınmam gerekiyormuş gibi geldi. Bir yolunu bulacağından eminim Freya Hanım. Ne yazacağın hakkında bir fikrin var mı? Aslında var. İyi bari. Ne hakkında olacak? Bir kahve dükkanı ve gelenlerin anlattığı hikayeler. Bunu yapmasına izin mi vereceksin? Onu durdurmanın bir yolu yok. Sorun ne? Lütfen karakolun yanındaki kahvecide gereğinden fazla mola veren bir polis memurundan <laughs> bahsetme. Evet, bunu kesinlikle yazacağım. Ortaya esprili bir karakter çıkacağı kesin. Bu bir iltifat mıydı yoksa benle dalga mı geçiyorsun? Aslında bu şey gibi de değil mi? Sanki bu oyunu Freya yapmış gibi de düşünebilir miyiz? Buradaki karakterler sonuçta gelen kişiler falan onun aynı zamanda yazacağı şeyler. Aslında meğer o bu oyunu yapmış da kendini oyuna koymuş falan filan gibi olabilir. Bu bir iltifat mıydı yoksa benle dalga mı geçiyorsun? Yani aslında demek istediğim şey bu bakış açısıyla da düşünebilir. Sonunda meğer Freya oyunu yapmış gibi bir şey çıkmayacak ortaya. Eminim buna ama hani bu da bir bakış açısı, sadece onu demeye çalışıyorum. Öyle mi? Sanmıyorum. Hey, bu gece niye bana taktın? Herhalde Ron müşterilerinin özel hayatlarına müdahale edildiğinden onları kaybedeceğini düşünüyor ve endişe ediyor. <laughs> Hadi ya, sanki gerçek isim kullanacağım. Zaten olayları dramatize ederek anlatacağım. Bu daha da kötü. Olay şu ki, duyduğum hikayeler sadece bir ilham kaynağı olacak. Bu arada buraya konuşlanmış biri olarak bir sürü hikaye duymuşsundur sen, değil mi? Hayır. Hadi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bir keresinde gazeteye yazdığım yazı için yardımcı olmuştun. Civarlarda dilenen gizli zengin dilenciyi sen anlatmıştın. Bu tarz bildiğin şeyler vardır, bundan eminim. Aslına bakarsan sana birden fazla kez yardım ettim. Öyle mi? Şimdi hadi deme sırası bende. Hangi hikayelerden bahsediyorsun? Şu sokak çalgıcısı hakkında bilgi istemiştin. Gitar çalan ve yanında gül getiren hani. Ha evet, o adam. Evet, zavallı adam. Soruşturma esnasında kız arkadaşının öldüğünü duymak. Ne bileyim. Çok zor. Dürüst olmak gerekirse oldukça iyi karşıladı. Gerçekten zor bir durumdu. En azından bunu atlatmasına yardımcı oldun. Hikayesini gazetede yayınladın diye hiç şikayet etmedi mi? Editörlere vermeden önce onayını almıştım. En azından yayınlandıktan sonra oldukça ünlendi. Böyle bir işte çalışan biri için daha fazla gelir kaynağı. Aynen, ayrıca o gül bir tür sembol haline geldi. Her neyse. Konumuza dönelim. Bir tüyon var mı? Pekala. Şu kızı biliyorsundur. Oo, anlat anlat. Bu civarlardaki bir kafeye sürekli ama sürekli gelmeye başladı. Garip birisi. Ne iş yaptığını tam çözemedim. Ama parlak yeşil saçları var. Öf, bırak ya. Gerçek bir şey duyacağım diye çok heyecanlanmıştım. Var olmadığını mı söylüyorsun?
Vay, aniden derin konulara indik. <laughs> Aynen, varlığa geldi konu. Kariyerimin çöküş hızından bile daha ani. Ey, ne oldu da birden karamsarlaştın? Evet ya, neşelen biraz. Of. Kusura bakmayın, üzerimdeki baskıdan ötürü ani geçişler yaşıyorum. Gayet iyi idare edeceksin. Kısa hikayelerinde çok başarılısın mesela. Bu arada neden bu kafe? Hmm, çünkü burada çok zaman geçiriyorum sanırım. Ayrıca dün burayı ziyaret eden bir çift vardı. Ne olmuş onlara? Zor zamanlardan geçiyorlar. Bilirsin. Farklı ırk, farklı kültür. Aileleri onaylamıyor. Hikayelerini duyduğumda acılarını hissettim sanki. Yaşadıklarını başka kişiler de yaşadı. Bunlar kurgusal biçimde birçok kez anlatıldı. Yine de tartışılacak ilginç bir konu. Buranın müdavimlerinden mi? Hayır. Yanlış hatırlamıyorsam kadın daha önce ziyaret etmişti. İş arkadaşları ya da müşterileriyle gelmişti. Ayılmalarına yardım ediyordu herhalde. Ayılmaları için kahve mi verdin? Tabii ki hayır. Bazıları kahve istedi ama tavsiye etmediğimi söyledim. Genelde çay veriyorum ya da sadece su. Ne kadar güzel. Umarım başka bir şey verdiğin için kızmıyorlardır. Bazen öyle oluyor. Hmm, ilginç. Her neyse, saate bak, vardiyam gelmiş. Aynen, hadi çalışma vakti ihtiyar. İlginç bir şeyler olursa anlatmayı unutma. Bunu alışkanlık edinme. Söz veremem. Tamam o zaman. Görüşürüz millet. Görüşmek üzere memur Georgie. Görüşürüz. Evet, polis de yanımızdan ayrıldı şimdilik. Sanırım işime dönme vakti geldi. Alınma ama deli gibi konsantre olmam lazım. O yüzden köşeme çekiliyorum. Yazmada bol şans. Susuz kalmamayı unutma. İşte bu su şişesini yanına al. Sen en iyisisin Ron. Rica ederim. Tamamdır. Hayal dünyama dönüyorum. Hadi bakalım. Hmm, bu kadar deney yeter. Aa, birisi geliyor. İki kişi geldi. Hoş geldiniz Bay Gala. Nasıl okunuyor? Gala, Gala, Gala. Ne diyeyim ben buna? Gala diyeyim ya. Merhaba Ron. Buraya oturabilir miyiz? Tabii ki efendim. Ee, tamam, garip. Konuşmuyor. Hmm, önerdiğin yer burası mıydı? Beğenmedin mi? Sorun yok. Pek beğenmedi. Los Angeles kafelerine pek benzemiyor, farkındayım. Ama... Gala. Sorun yok. Ee, böldüğüm için özür dilerim. Bir şey ister miydiniz? Evet. Ne içmek isterdiniz? Önce sen. Pekala. Zencefil ve kahve içeren herhangi bir şey. Tamam. Kahve, zencefil zencefil yapsak. Baştan yapalım. Kahve kahve zencefil. Tamam, bu daha iyi olur. Yap bakalım. Hayır dur, baştan değil. Demle.
Buyurun. Acaba zencefilli kahve nasıl oluyor ya? Ben denemedim. Siparişiniz hazır. Teşekkürler. Peki ya siz efendim? Ne sipariş etmek isterdiniz? İyi mi? Ya çok önyargılısın, al işte. Beğendim. Sen beğenir misin bilmiyorum. Tamam. Ne içiyorsa ben de ondan istiyorum. Tamam. Alın bakalım. Aynından bir tane daha yapayım. Buyurun. Hmm, iyi seçim. Her neyse. Şehir sana nasıl davranıyor? Eskisi gibi. Ama birkaç senede bu kadar değişiklik yapılmasına şaşırmadım değil. Evet, sadece yirmi senede çok şey değişti. Bu kafe bile değişti. Birkaç sene önce burası bardı galiba. Burayı ne zaman açtın? altı sene önce Bay Hyde. Adım Hyde. Anladığıma göre Los Angeles'tan geldiniz değil mi? Evet ama yıllar önce burada yaşıyordum. Seattle'a sizi ne getirdi? İş için buradayım. Büyük ihtimalle birkaç hafta burada olacağım. Çok fazla seyahat eder. Anlıyorum. Birbirinizi uzun zamandır tanıyorsunuz sanırım. Öyle de diyebilirsin. Evet, galiba sen evlendikten sonra tanışmıştık değil mi? altmışlar civarıydı sanırım. Vay canına, bu oldukça uzun bir zaman. Bizim türümüz için değil. Bir dakika, eğer yanlışım yoksa vampirler ve kurt adamlar arasında barış antlaşması bin sekiz yüz altmış beş yılında imzalanmıştı. Yani altmışlar derken bin sekiz yüz altmışlardan mı bahsediyorsunuz? Abi biz nereye düştük ya? Heh. Hayır, bin dokuz yüz altmışlarda tanıştık. Diğer ırkların standardına göre yaşlıyız. Ama o kadar da değiliz. Yine de uzun zamandır karşılaşmadığımızı söyleyebiliriz. Sanırım yirmi yıl uzun bir süre. Burasıydı değil mi ilk tanıştığımız yer? Evet, burası Barken. Taşındılar mı? İflas. Ah ne yazık. Hı hı. Hmm. Ee, niye öyle tepki verdiniz efendim? Hah, hiç. Merak ediyorum da tarih kendini tekrar edecek mi? Umarım öyle olmaz. Açıldığı ilk haftadan beri kafeni ziyaret ediyorum. Burasının özel bir şeyi var. Yakın zamanda kapanmayacağına eminim. Teşekkürler Gala Bey. Bu arada uzun zamandır gelmiyorsunuz. İşle çok mu meşguldünüz? Sayılır. Yeni çıkan virüs haberleri sayesinde hastane son derece kalabalık. Virüs o kadar tehlikeli mi? Kimse emin değil. Ama gelenlerin çoğu, o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama hepsi paranoyak. Hala aynı hastanede aynı işi mi yapıyorsun? Ne deniyordu ona? Kabul görevlisi. Ha evet, hala orada hastane kabul görevlisiyim. Sadakatin için sana yeni bir pozisyon ayarlamalıydılar. İdari mevkiye geçmemi önerdiler ama reddettim. Bunu yapmayı tercih ediyorum.
Zevkler ve renkler. Neyse, merak ediyorum da hastanede hala yasal kan satıyorlar mı? Evet. Ancak direkt hastaneye gitmene gerek yok. Kan satışı yapan bir marketin uygulaması var. Ondan sipariş verebiliyorsun. Bloodlust mı diyorsun? <laughs> Evet. Bloodlust kaynağını hastaneden mi tedarik ediyor? Kanı kendi başlarına ruhsatlandıramazlar. Bunu sadece Sağlık Bakanlığı ve hastaneler yapabilir. Promosyonlardan çok fazla pay alan bir aracı görevindeler. Sık sık kullanıyor musun? Pek değil. Vegan yaşam tarzını deniyorum, hatırladın mı? <laughs> İlginç. Ama o girişimin öncülüğünü yapanı biliyorum. Ha doğru, vegan yaşam nasıl gidiyor? Kolay değil. Başaramayacağım bir şey de değil. Sorduğum için özür dilerim ama veganlıktan kastınız artık kan içmemek değil mi? Gerçek kan içmiyorum. Sentetik kan içiyorum. Sentetik kan mı? Açıklaması çok zor olur. Ama kısacası bilim adamları benim türümü gerçek kan kullanmadan tatmin edecek bir tür kan yapmaya çalışıyorlar. Gerçek kanın bazı kültürel ve sağlıksal sorunlar ortaya koyduğunu varsayarsak tadı aynı mı? Aşağı yukarı. Pahalı mı? Pahalı. En azından ben alabiliyorum. Yine de üzerinde çalışıyorlar. Herkesin alabilmesini sağlamak için uğraşıyorlar. <laughs> Çok garip bir yerdeyiz. Sentetik kanı başka malzemelerle karıştırırsak acaba güzel olur mu? Neden? Kan bazlı içecekler mi satmak istiyorsun? Yeni müşteriler çekebilir. Diğerlerini de iter. <laughs> Evet doğru. Acaba tadı nasıl olacak bilmiyorum. Çoğu vampir saf kan içmeyi tercih eder. Bazıları birçok şeyle. Karıştırmaya çalışsa da birçok şey mi? Çoğunlukla alkol. Tabii bazılarının yasal olmayan şeylerle de karıştırdığını biliyorum. Heh. Çok şey biliyorsun. Hastanede çalışıyorum, hatırlatayım. Vegan hayatım hakkında konuşmam bana bir şey hatırlattı. Ne hakkında? Aylık hiddet dönemin. Kendini yatıştırmak için daha acısız bir yöntem buldun mu? Henüz değil. Ama bir içecek olduğunu biliyorum. Ne tür bir içecek? Kafein ve zencefil içeren bir karışım. Bu yüzden mi zencefilli kahve söylemiştin? Evet, olasılıkları araştırıyorum. Ama kesinlikle bu içecek değildi. Sanırım kahvenin içindeki kafein miktarı çare olmak için çok fazla. Neden piyasadan hiddet yatıştırıcısını almıyorsun? Onlara güvenmiyorum. Ayrıca o yatıştırıcı genele hitap ediyor. Hepimizin bulmamız gereken kendimize özel yatıştırıcıları var. Bazen de yaşlandıkça etki etme oranı azalıyor. Bu içecek ne kadar etkili olacak? Sakinleşmeme yetecek kadar. Dürüst olmam gerekirse bu yeter de artar. Hikayene devam edersek ideal yatıştırıcının malzemelerini bulma planının ne kadar gerisindesin? Şu ana kadar bildiğim tek şey zencefil içerdiği, büyük ihtimalle de kafein oranı az olan bir şey. Çay gibi galiba. Bunu yazsan iyi olur. Kafede ortalığı birbirine kattığını görmek istemezsin. Bugün çayımız yok. Ama gelecek sefere belki size deva olacak bir şey pişirmeye çalışabilirim. Bu benim için çok şey ifade eder. Bir saniyenizi isteyeceğim.
Kusura bakmayın, gitmem gerekiyor. Hastanede acil bir durum var. Sanırım ben de gidiyorum. Taksiyi paylaşabiliriz. Pekala. İçecek için teşekkür ederim. Geri dönmeden önce burayı tekrar ziyaret edeceğim. O zaman görüşürüz. Geldiğiniz için teşekkürler. Eve giderken dikkatli olun. Evet, onlar da gitti. Yine kaldık Freya'yla. Yazma işin bitti mi? Sayılır. O iki adam izlediğim bir videoyu hatırlatıyor bana. Kafanda fanteziler kurma. Yavru bir kurt ve kaplanın videosu. Alışılmadık durumlarda kurulan dostlukları görmek güzel. Aa, o video. Ne? Ne tarz bir videodan bahsediyorum <laughs> sanmıştın? Bilirsin. Aman boşver. Sen var ya. Şaka yapıyordum. Lütfen yapma. Hiç beceremiyorsun. Neyse, oldukça ilginç ve verimli bir geceydi. Biraz uyumam gerek. Bence de. Lütfen dinlenmeyi ihmal etme. Sanırım yarın tekrar görüşeceğiz. Merak etme. Burada olacağım. İyi geceler. Eve giderken dikkatli ol. Evet, bugünü de böylelikle bitirmiş olduk.